Hadisenin çapı odur ki şimdi Amerika özel görev ekibi diye bir ekip kurdu. Bununla yürütüyor. Ekip kim? Amerikan Başkanı Trump, Amerikan Başkan Yardımcısı Pence, Amerikan Hazine Bakanı, 4 tane yanında bakan daha. Artı Amerika'da National Institute'lar var. Büyük milli enstitüler, ulusal enstitüler. Bu tıpla ilgili ulusal enstitülerin başkanları her gün günde 1,5 saat kamuoyunun önünde, dünya televizyonları ve Amerikan televizyonunun önünde 1,5 saat basın toplantısı yapıyor. Bu ne demek? Amerikan yönetiminin başkan dahil her gün 1,5 saatini buna veriyorlar. Türkiye'de buna benzeyen bir adı Cumhurbaşkanlığı Kriz Yönetimi, özel koronavirüs özel kriz yönetimi denilebilecek. Doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı'nın başkanlığındadır ama muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanımız bu işten haz etmeyebilir. O zaman Peki. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı veya yeni bir Cumhurbaşkanı Yardımcısının başkanlığında en az 5-6 tane bakan, Sağlık Bakanı, Hazine Bakanı, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı olmak üzere Türk kamuoyunun önüne her gün bir saatlik sorulu cevaplı basın toplantısıyla çıkmaları lazım. Yoksa Türkiye birdenbire hükümete olan güvenini, sisteme olan güvenini, devlete olan güvenini sıfırlar.